Tekirdağ turizmi deyince ilk akla gelen, yazın yüz binleri bulan misafir sayısıyla Kumbağ mahallemiz. Maalesef denizin en güzel, en görkemli yerine akan, kirli ve lağım sularıyla birlikte boşalan Kumbağ Deresi yıllardır çözüm bekleyen bir durumdaydı. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin kuruluşu iki bin on dört yılına dayanmasına rağmen iki bin on dört yılından beri Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi Kumbağ Deresi ve deresinin ürettiği sorunlara maalesef sakinlerin şikayetlerine rağmen bir çözüm bugüne kadar üretemedi. Evet, Kumbağ Deresi'nin kenarında oturan sakinler lağım kokusundan, denize boşalan lağımdan, pis kokudan ve özellikle de yazın sivrisinek yuvasına dönmüş olan derenin etrafının ottan, sazdan, samandan geçilmeyen taraflarıyla Kumbağ'da yaşayanların bütününü rahatsız eden bir soruna maalesef büyükşehir duyarsız kalıyordu. Kumbağ'ın sosyal medya hesaplarında neymiş efendim TESKİ ve sevgili Kadir Albayrak Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederiz, Kumbağ Deresi temizlendi diyor. Sizin okuma yazmanız da mı yok? Gözünüze soka soka gösteririm. Sizin gözünüze soka soka gösteririm ki gösteriyorum da. Buyurun izleyin. Buyurun izleyin. Duvarlarda ne yazıyor? D S İ yazıyor. Açılımı ne? Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü yazıyor. Anladınız mı? Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü. Çözüm üretilemeyen soruna en sonunda Tekirdağ AK Parti Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop'un girişimleriyle D S İ nokta çözümü koydu ve derenin ıslahını gerçekleştirdi. Yapılan çalışmaları yerinde gidip lambadaki cin olarak sizler için inceledik. Evet, artık Kumbağ Deresi devlet eliyle, D S İ eliyle ıslah ediliyor, sorun kökten çözülüyordu. Bazı tatlı su kurnazları da Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Su Kanalizasyon İdaresi TESKİ'nin bu dereyi ıslah ettiğini iddia ederek hazıra konmaya çalıştılar. Sosyal medya hesaplarından. Yerler mi? Tabii ki yemezler. iki bin on dört yılından beri kılını kıpırdatmayan Büyükşehir Belediyesi ve TESKİ, D S İ burayı tamamen ıslah edip yaşanabilir hale getirince hazıra konacak. Neymiş efendim? TESKİ burayı ıslah etmişmiş. Geçin bunları. Teşekkür ediyoruz Sayın Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Tekirdağ AK Parti Milletvekilimiz. Siz olmasanız Kumbağ'ın geleceğinde bu kadar köklü ve önemli bir gelişme sağlanamazdı. Biz Büyükşehir Belediyesi ve TESKİ'yi bekleseydik bir yirmi beş yıl daha buraya elini değdirmez, değdiremez ve Kumbağ için önemli bir adımı atamazdı. Kapış? Hani anlamayanlara diyorum.
Ne demiştik müziğimizde? Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>